Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört katlı bükülmüş suni ipeklerle yapacağım bir model göstereceğim. Çok şirin bir model buldum sizler için. Eski oya modellerin arasından biraz renklerini değiştirdim, daha şirin olsun diye. Güzel bir, kolay ve güzel bir üç boyutlu oya modeli hazırladım. Değişik bir model, hem çok kolay hem de gösterişli arkadaşlar. Çok rahat yapabileceğiniz bir model. Bugün bunun yapılışını anlatacağım. Ben zürafalarımı tersten atıyorum arkadaşlar her zaman. Bu da kıvırmadım. Düz ama bu taraftan zürafasını atıyorum. Daha sonra düzüne çevirip oyasını yapıyorum. Şimdi ilk önce çiçeğimizin yapılışını anlatarak başlayayım. Yeşil iple kök kısmını yapacağım. Yeşil ipimizi takıyoruz arkadaşlar. Evet. Takamadım. Evet. Şimdi çok uzun takmıyorum. Zaten kök boyunca olacak. Bir kök boyunca olacağı için. Şimdi elimde halkamı oluşturuyorum ve içine başlangıç düğüm dediğimiz başlangıç düğümünü atıyorum. Daha sonra işimi çeviriyorum. İçine beş tane zürafa yapıyorum. Bazı arkadaşlarım bu konuyla ilgili soruları var. Onu da cevaplayayım. Şimdi burada beş tane zürafa yapıyorum. Ama üste geçerken yaptığım ilmeği de saydığım zaman altı tane gibi görünür. Ama bu modelde mutlaka beş zürafa yapıp başlamam gerekiyor. Sonra diğer tarafta ilmeği azaltmak için, yani bu altılı boru gibi görünüyorsa sizi aldatmasın arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptığımda birer kere daha batıyorum hepsine.
Evet, şimdi bakın burada mutlaka bu alttan geçtiğimiz ilmeğe de batın. altı tane gibi görünebilir. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane var. Battığım yerde saydığım zaman altı tane gibi oluyor. Ama yukarıda ben bunu arttıracağım için boruyu beşli boru yaparsam ilmeklerim denk gelmez arkadaşlar. O altı mı yedi mi ya da dokuz mu on mu kısmını tekrar anlatacağım sizlere. Ama bu boruyu bu şekilde yapın. Yani battığınız ilmeği saymayın, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, borumuzu bir santim kadar çalıştık. Şimdi aynı yere bir daha batıyorum. Arttırma işlemi yapmış oluyorum böylelikle. Daha sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Burayı da bir kez daha batıyorum. Bu şekilde devam ederek on tane zürafa ilmek oluşturuyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar dördüncüye de yapıyorum. Arttırıyorum. Beşinci ilmeğime gelip arttırıyorum. Şimdi on tane ilmeğim oldu bakın arkadaşlar. Şimdi hepsine birer kere batıyorum. Sırayı düzeltmiş oluyorum yani. Görüntüsü düzgün olacak şekilde. Bu sırada da hepsine birer kere batıyorum. Evet, bu şekilde yapmazsanız ilmekleriniz eksik gelebilir arkadaşlar. Görüntüsü güzel olmaz. Zaten şimdi oradaki ilmeğin nasıl yok olduğunu göreceksiniz. Yani battığımız yerdeki ilmeğin. Şimdi Arttırdığım yerin bir sonrakine de geldim. Bir diğerine de geçiyorum ve ipimi kesiyorum. Paylı bir şekilde kesiyorum çıkmasın diye. Bu çiçeğimde içini koyu yapacağım arkadaşlar. Bunun tersini yapacağım. İpimi hazırladım, kestim. Bakın şimdi ne yapacağım. Son battığım zürafaya değil, bir sonraki zürafaya batıyorum bakın. Ve düğümümü yaparken yeşil ipimi bu tarafa doğru çekerek kapatıyorum. Evet. Bu şekilde kapatıyorum orayı. Böyle yapınca o ilmeğim zaten normal olarak eksilmiş oluyor arkadaşlar. Bir ve iki tane zürafa yapıyorum. Aynı yere batarak. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yapıyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Ve alttaki ipimi kesiyorum. İp uzatarak aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Daha sonra yandaki zürafaya batmıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine bunun içine de iki tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde beş tane küçük yaprakçık çalışacağım buraya. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son ilmeğimizde de başa kadar geçip bitiriyoruz. Buradaki yeşil kısmı da kapatmış oluyoruz böylelikle. Bu şekilde oyamızın bu kısmını tamamlamış oluyoruz. Şimdi açık renk ipimizi takacağız. Şimdi kısa ipimi taktım arkadaşlar. Başlangıç yerinden başlamıyorum, özellikle bütün düğümler aynı yerde olmasın diye. Bir sonrakinden başlıyorum. Burada Evet arkadaşlar, şimdi buraya ipimizi bağladık. Çok küçük bağladım. Daha sonra aşağı indiğimiz ipe batarak küçük bir halka oluşturuyoruz. Büyük yapmayın. Zaten içine batarken esniyor. Bu şekilde. Daha sonra yandaki ikisine birden batıyorum. Hem yeşile hem mora. Evet. Sivri gibi olsun böyle. Esniyor çünkü. Daha sonra tekrar diğerine geçiyorum. Hepsinin etrafını bu şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Çok sıkmadan önce düzeltebilirsiniz. Sıktıktan sonra açılmaz bir daha. Daha sonra tekrar hepsinin etrafını dolanıyorum. Evet, bu şekilde sonuncuya geldim mi gelmemişim. Bir tane daha var. Burada alttan yeşil de tutarak yine daha sonrakini de aynı şekilde batarak başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra alttaki ipimizi de araya sıkıştırıyoruz. Geçerken bir tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra içine beş tane küçük zürafa çalışıyoruz. Kör ilmek dediğimiz şekilde küçük zürafalar yapıyoruz. dört ve beş tane. Daha sonra aşağı indiğimiz ipi geçiyoruz. Yine beş tane zürafa yapıyoruz. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş.
Ondan sonra beşinci yaptıktan sonra tekrar alta batıyoruz. Dibe batmış oldum. Yeniden halkanın içine aynı şekilde hepsinin etrafını dolanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamlamış olduk. Bir bu şekilde, bir de bu şekilde yapmış olduk. Hangisi daha çok hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz. Şimdi montajını göreceğiz. Yeşil ipimizi takarak çiçeği oturtacağımız kısmı yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradan dört tane zürafa yaparak başlıyoruz. üç ve iki yapacağız. Bir üçgen oluşturacağız. Evet arkadaşlar, şimdi iki ilmek kalana kadar eksilttim. Şurası kafamızı karıştırmasın. Evet, şimdi ilk zürafamıza geriye geliyorum. Burayı yaprak oluşturacağım. Aynı yere iki tane zürafa yapıyorum. İki tane zürafamı yaptım. Dörde kadar arttıracağım şimdi. Biliyorsunuz kenarlara çift batarak arttırma işlemi yapıyoruz. Gözlememizi yapıp gözlemeli ilmeklerde. Evet, şimdi bir dahaki sırada dört tane zürafam olacak. Evet. Şimdi dört tane zürafamı yaptım. Baştakini hemen pırpır olarak bırakıyorum. Oraya hiç batmıyorum. Bir sonraki ilmeğe geriye geliyorum. Ve oraya bir tane pırpır yapıyorum. Zaten pırpırlarımız da zürafa kadar oluyor. Çok küçük oluyor bizim. Evet. Daha sonra Diğer zürafalara batıyorum. Yine pırpırdan önceki ilmeğe geriye geliyorum. Bu şekilde pırpır yapıp bir tane zürafa ilmek yapıyorum. En sonuncuya da bir pırpır yaparak bitiriyorum. Bu şekilde tamamlamış oluyorum. Evet. Şimdi çiçeğimizi alıyoruz. Daha sonra dibine ipimizi bağlıyoruz. İki tane zürafa atıyoruz. İplerimizi kesiyoruz buradan. Daha sonra şu kısma yatırıyoruz. Yandaki bir zürafa olan kısmı. Oradan zürafanın içinden ve kökten geçirerek düğüm atıyoruz. Bir. Hemen dibindeki ilmekten aynı yerden bağlamayın. Sonra tekrar geriye doğru. Farklı yerlerden bağlarsanız daha sağlam olur eklemeniz. Sonra kesiyoruz. Kestikten sonra biraz çekiyoruz böyle şu dikiş açılsın diye. Açıldığı zaman zaten dimdik duruyor arkadaşlar. Bu şekilde dikmiş oluyoruz. Tohum yok bu çiçeğin. Tohum koymadım. İsterseniz tohum koyarak da dikebilirsiniz siz bunu. Bu şekilde bir modelimiz oluştu. Şimdi aranın yapılışını anlatacağım. İğnemi tekrar alıyorum. Göz kararı bırakıyorum. Yazmalarda siz ayarlarsınız. İpimi biraz uzun bırakıyorum. Mesafemi bıraktıktan sonra, ayarladıktan sonra iki tane zürafa bırakıp üçüncüye batıyorum. Bu şekilde. Daha sonra tekrar geriye geliyorum. Sonra içine geçerken bir tane zürafa yapıyorum. Ve içine yedi tane zürafa çalışıyorum küçük. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Daha sonra alta tekrar iniyorum. İki tane zürafa atlayıp üçüncüye batıyorum. Tekrar aynı yere geri geliyorum. Tekrar içine yedi tane zürafa yapıyorum. Geçtiğim hariç. Şimdi yedi tane zürafa yaptıktan sonra tekrar aşağıya inip geçiyorum. Ondan sonra bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi üstteki renkli kısmı yapacağız. Şimdi üst kısmı yapmak için yine ipi uzun tutuyoruz. yedi tane zürafamız vardı. Üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. üç tane bırakıp dördüncüye batıyoruz. Burada da üç tane bırakıp dördüncüye batıyoruz. Ara ipimizi de tutuyoruz orada. Daha sonra yine aşağıdaki zürafaya geliyoruz. Bir zürafa ile yukarıya çıkıyoruz. Sonra yedi tane zürafa yapıyoruz tekrar. yedi tane zürafa yaptıktan sonra yine aşağıya inerek bitiriyoruz. Yani muntazam bir görüntü olması için arkadaşlar. Bu şekilde de aralarını tamamlamış oluyoruz. Modelimizi arasıyla tamamen çıkartmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.